Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu ekranda da görmüş olduğunuz gibi bir el dikiş makinesi arkadaşlar. Bu dikiş makinesi malumun üzerine pille çalışıyor. Bizler bunu enerjiyle çalışır hale getirdik arkadaşlar. Sizlere adım adım elinizdeki U S B şarj cihazıyla, normal telefonunuzu şarj ettiğiniz şarj cihazıyla, şu şekilde adaptörle nasıl bu cihazı çalıştırabileceğinize dair bir video paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz pillerimiz yok. Tabii ki ilk başta şöyle bir test edelim. Şu an pil yok gördüğünüz gibi ve elektriğe takılı beş volt bir amper ile şu an çalıştıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar makinamızın şöyle ağzını açıyoruz. Şu dikiş iğnesini biraz havaya kaldıralım ilk başta. Evet ve kumaşımızı yerleştiriyoruz. Ve şimdi arkadaşlar çalıştırıyoruz. Enerjiyi veriyoruz. Ve çalıştırıyoruz arkadaşlar. Pardon, yanlış takmışız. Diğer taraftan takacakmışız. Bu konuda acemiyiz arkadaşlar. Tabii hanım arkadaşlar daha bu konuda pratikler. Ben sadece <laughs> enerji kısmı ile ilgileniyorum dostlar. Enerji kısmını sizlere anlatacağım. Sizler de bu sayede, bu video sayesinde elinizde böyle pille çalışan dört adet kalem pille çalışan ürününüzü elektrikli hale, daha doğrusu adaptör ile beş volt bir amper adaptör ile çalışabilecek hale getireceksiniz. Evet arkadaşlar, kumaşımızı yerleştirdik. Pillerimiz boş ve ürünü çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dikişimizi yapıyor. Evet arkadaşlar, dikişimizi yaptık. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde dikişimizi yaptık. Şimdi arkadaşlar videonun detaylarına geçeceğiz. Bu işlemi nasıl yaptık? Dostlar enerji bağlantısını kestik. Şimdi adım adım sizlere bu ürünü nasıl enerjiyle çalıştırabileceğinize dair gerçekten işinize yarayacak bir video paylaşacağım. Buradaki videomun amacı dostlarım sizleri pil derdinden kurtarmak ve e, her ortamda beş volt bir amper iki amper fark etmez. Elinizde böyle bir ürün varsa, markası önemli değil arkadaşlar. Bunlar hepsi aynı firmadan çıkıyor. Sadece buradaki logoları, markaları değişiyor. Yani Çin'de üretilen bir el dikiş makinesi piyasada artık farklı isimlerle satılıyor. Ama hepsinin içerisindeki mekanizma, çalışma mantığı üç aşağı beş yukarı aynı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar elinizde böyle bir ürün var ve adaptörle çalıştırmak istiyorsunuz. Nelere ihtiyacınız var arkadaşlar? Bir U S B kablosuna, Atıl durumda bir kulaklık varsa elinizin altında. Çünkü ondan faydalanacağız. Ve tabii ki her telefon kullanıcısının mutlaka beş volt bir amper bir U S B girişli adaptörü mutlaka vardır evinizde. Bunlardan faydalanacağız arkadaşlar. Tabii ki videonun detaylarına geçmeden önce gerçekten dostlarım bu videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Videolarımdan, kanallarımdan, yani daha doğrusu kanalımdan desteğinizi esirgemeyin. Mutinous Teknoloji kanalımdan desteğinizi esirgemeyin. Çünkü arkadaşlar sizlerin destekleriniz sayesinde bu videoların arkası geliyor. Bu videolar e, varlığını sürdürüyor. Çünkü arkadaşlar sizler beğenip paylaştığınız zaman, yorumladığınız zaman, fikir ve görüşlerinizi yazdığınız zaman bu videoları paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. E, videolarımız YouTube'un çöplüğünde yok olmuyor sizlerin sayesinde. Ama sizler desteklemezseniz, beğenmezseniz, abone olmazsanız, bildirim butonunuzu açmazsanız, bir nokta bir kalp bırakmazsanız arkadaşlar bu videolar anlamsız, yani anlamını yitiriyor. Daha fazla paylaşmak istemiyoruz. Çünkü örnek olarak şu an kendim için yapmış olduğum e, bu e, elektrik olayını sizlerle paylaştığım zaman, yani benim işime yaradığı için, beni pil derdinden kurtardığı için sizleri de kurtaracağını düşündüğüm için bu videoyu paylaşıyorum. Ama sizin de bu videoyu izlerken eğer işinize yarıyorsa ve gerçekten e, yani doğaya olsun. Çünkü arkadaşlar düşünsenize, yani bu ufak işlem dikiş için dört adet e, kalem pili, belki de e, ben hiç pil denemedim. Yani kaç saat gider bir dört adet kalem pil, akaline pil, e, dört adet kalem pil kaç saat sonra çöp olur onu bilemiyorum. Mutlaka kullananlarınız vardır. Onu yorumlara yazabilirsiniz. Örnek olarak o dört adet pili çöpe attığınız zaman hem doğayı kirletiyorsunuz, hem bütçenize zarar, hem de e, tabii ki işleriniz belki de tamamlanmıyor. Çünkü sonuçta içindeki motor pil canavar arkadaşlar. İster istemez belli bir süre sonra piller bitecektir. Ama bunun yerine elinizin altında U S B güç kaynağıyla çalışan bir adaptörle işlerinizi e, bu e, böyle bir makineye sahipseniz halledebileceksiniz. Bundan dolayı arkadaşlar bu videoyu yararlı faydalı buluyorsanız ve başkasının da işine yarayacağını düşünüyorsanız lütfen, yani sizler sadece izlemiş olsanız dahi sosyal ağlarınızda eşinizle, dostunuz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız, hatta WhatsApp gruplarınız varsa orada paylaşırsanız mutluluk duyarız. Çünkü sizlerin desteğinizle bu videolar varlığını sürdürüyor ve devamı geliyor. Ee, arkadaşlar e, tabii ki fikir ve görüşünüz varsa, daha iyisini yaparım diyenler varsa yorumlara yazabilir. Fikir ve görüşüm yok ama videonu beğendim diyorsanız beğenip bildirim butonunuzu açmayı, abone olmayı ve aynı zamanda bir kalp bir nokta bırakın ki bu videolarımız çöp olmasın arkadaşlar. Şimdi konumuza dönecek olursak kulaklığımızın arkadaşlar atıl durumda bir kulaklığınız varsa şöyle bir sokete ihtiyacınız olacaktır. Veyahut da kulaklık değil de farklı bir ürününüz varsa örnek olarak arkadaşlar şu e, iki tarafı jack e, başlığı olan şöyle bir e, üründen de faydalanabilirsiniz. Fark etmez. Ama önemli olan arkadaşlar nedir? Soket üç buçuk e, bir jack'a ihtiyacımız var arkadaşlar. Şöyle veya şöyle göstereyim dostlarım. Hatta şu da olabilir arkadaşlar. Tripodlarınızın mutlaka elinizin altında tripod falan vardır. Eskiden kalma. Kablolu tuşları vardı. Onlardan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tabi e, bunların bağlantısı farklıdır. O zaman bağlantısını değiştirmeniz gerekecektir diye düşünüyorum. Çünkü tripodların bağlantısı arkadaşlar şurası ve şurası diye biliyorum. Şu iki üç kullanmıyor. Oysa ki bizim e, faydalanacağımız noktalar farklı olacaktır. Önemli olan arkadaşlar üç buçukluk bir jack girişi. Aynı zamanda U S B kablosundan bahsettim dostlarım. U S B kablomuz sağlam veya atıl durumda olabilir. Önemli olan e, şu başlığın sağlam olması. Örneğin şu başlığım benim bozuktu. Ve e, bu başlığı devre dışı bıraktım. Söktüm arkadaşlar. iki adet görüyorsunuz. dört kanalı değil iki kablolu bir e, U S B kablomuz. Bundan enerjiden faydalanacağız arkadaşlar. Ve dediğim gibi üç buçukluk jack girişinden faydalanacağız. Şimdi arkadaşlar adım adım bunları nasıl e, tamir e, birleştireceğiz ve nelere dikkat etmemiz gerektiğini sizlere anlatacağım dostlarım. Şimdi e, burada üç kablolu arkadaşlar. Elinde bir jack var. Şöyle göstereyim. üç buçukluk yine bütün telefonlarla uyumlu. Kulaklıktan biraz farklı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kulaklık ucuyla kendi ucunun arasında fark var ama fark etmiyor. Aynı görevi görecek. Bizim faydalanmak istediğimiz adımları şimdi sizlere göstereceğim. Arkadaşlar tabii ki e, gerçekten bir buzere ihtiyacınız olacaktır bu aşamada. Niçin? Çünkü aslında standart olur ama yine de e, renkler belki değişebilir. Bu konuda yani kulaklık kullanacaksanız renkleri değişebilir. E, farklı bir e, örnek olarak tripodun kablolarından faydalanacaksanız e, yine farklılık gösterebilir. Önemli olan arkadaşlar artı eksi kablolarını belirlemek. Artı eksi kablosu nasıl arkadaşlar? Şimdi bizim faydalanacağımız arkadaşlar birinci kablomuz bu. Şöyle gösteriyorum. Uçları şöyle yakından göstereyim dostlarım. Hatta biraz zoom yapalım sizler için. Zoom ayarlayamadık arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan görüyorsunuz. Şuradan e, biz eksi hattımızı bağlayacağız. Eksi kablomuzu bulmak istiyoruz arkadaşlar. Bu arada e, multimetremizin bu üzerinden faydalanacağız. Şimdi arkadaşlar üç adet çıkışımız var burada. Hangisi e, şu dış katmana bağlı? Şöyle test ediyoruz. Bu değil. Buymuş arkadaşlar. Siyah kablomuz. Yeşil bakalım. Yeşil değil arkadaşlar. Siyah kablomuz. Şu an bunun dış kısmına geliyor ve bunu eksi olarak kullanacağız arkadaşlarım. Şimdi diğer ucumuzu bulalım. En uç kısım arkadaşlar. Bu kulaklık jackında da var. Şöyle gösterecek olursam.
Diğer jacklarda da var. Yeter ki üç buçuk watt, üç buçukluk olsun arkadaşlar. Görüyorsunuz. üç kısım bize lazım. Uç kısım. Tabi bunu yaptığımız zaman arkadaşlar farklı işlemlerde kullanmayalım. Sadece bu ürün için yapıyoruz. Çünkü ucunda beş volt e, örnek olarak telefonunuza takarsanız telefonunuzu yakarsınız. Yani bu jack'ı farklı amaçlarla kullanmayacaksınız. U S B'yi e, tabi adaptöre takıp e, sadece bu işlemde kullanacağız. Yani farklı işlemlerde kullanırsanız ucunda enerji olacağı için e, cihazlarınızı yakabilirsiniz. Bunu da uyarısını yapalım. Bu ürün için yapıyoruz ve bu ürün e, tabii ki uç kısım arkadaşlar. Şu birinci eksimiz olacak, bu artımız olacak. Şimdi artıyı bulalım bu kablolarımızın arasında. Bunlar beş kablo da olabilir. E, pardon, kaç kablodan oluşuyor bunlar? Kulaklıklar biraz daha fazla olur arkadaşlar. Şuradan baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, e, dört adet çıkışımız var. Bizim iki çıkışa ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi siyahımız eksiydi. Şimdi e, tabii ki artımızı bulacağız arkadaşlar. Uç kısma artı vereceğiz. Şu uç kısmı görüyorsunuz dostlarım. Siyahımız zaten eksimizdi. Beyaz boş. Evet arkadaşlar, yeşil. Şimdi yeşil kablomuz bizim artımız olacak. Beyazı şöyle köşeye alıyoruz dostlarım. Şimdi eksi ve artımızı bulduk mu? Bulduk. Şimdi arkadaşlar U S B'mizi enerji takacağız. U S B'mizden de aynı zamanda e, artı eksi uçlarını bulmamız lazım dostlarım. Şöyle U S B'mizi bir soymaya çalışalım. Şimdi dostlarım dediğim gibi U S B kablosunu belirlemeye çalışacağız. U S B'nin eksi artısı örnek olarak şu an elimde şöyle beyaz ve grimsi e, iki tele sahip bir kablomuz var arkadaşlar. U S B soketimiz eski bir soket, bozulmuştu. E, mikro e, U S B arkadaşlar. T M C değil. E, tabii ki T M C olsa da bir şey değiştirmiyor. Önemli olan arkadaşlar şuradaki bağlantımızın e, ve şu yani arızalı, tabii ki sağlam bir U S B kablosu da kullanabilirsiniz. Ama ben atıl durumdaki bir U S B kablosundan faydalanacağım arkadaşlar. Amacımız burada e, doğaya katkı sağlamak arkadaşlar. Yani çöpe atıp doğayı kirletmektense elimizin altındaki ürünleri değerlendirmek. İşte arkadaşlar kablomuzu şöyle uçlarını soyduk ve e, adaptöre takıyoruz. Şimdi e, uçlarımızı belirlemeye çalışacağız arkadaşlar. Şöyle D C voltaj olayına getiriyorum ve e, uçlarımızın enerji. Arkadaşlar eğer e, bir multimetreden faydalanıyorsanız propların doğru takıldığına emin olun. Örnek olarak kırmızı, siyah. Bunlar önemli çünkü bunlar eksi artıyı bize belirtecek arkadaşlar. Şu şekil siyahı grimsi kabloya takıyorum. Bu e, diğerini de arkadaşlar beyaza takıyorum. Şöyle bakıyoruz. Kablomuz komple bozuk, çözemedim.
Kablomuzda enerji yok. Acaba, pardon, fişimizi açmamışız arkadaşlar. Evet, kablomuzda enerji var. Şimdi eksi ucu görünüyor. D C eksi olarak gösteriyor dostlarım. Şimdi ne mi yapacağız? Tabii ki propların ucunu değiştireceğiz. Demek ki bu gri kablomuz artıdır. Görünen o. Şöyle tekrar siyah görüyorsunuz arkadaşlar. Ve beş nokta yirmi dört volt D C yazıyor. Eksi yok arkadaşlar. Ne demek oluyor? Bu beyazımız siyaha bağlı olduğu için eksi. Şu gri kablomuz artı arkadaşlar. Şimdi e, tekrardan şöyle bağlantıyı keselim. Enerjiyi keselim daha doğrusu. Kablomuzun arkadaşlar bu artımızdı. Son kez daha doğrusu siyaha taktık. Enerji verelim arkadaşlar. Evet. Doğru. Arkadaşlar kırmızı bu gri rengimiz artı, e, beyaz rengimiz eksi. Şimdi buraya dönecek olursak siyahımız eksiydi yanlış hatırlamıyorsam. Tekrardan test ediyoruz. Bu sefer buzzer konumunu alıyoruz. Evet. Siyahımız eksi arkadaşlar. E, ve yeşilimiz artıydı arkadaşlar. Şimdi bunların bağlantısını yapacağız. Bu arada izolasyon için bu arada enerjiyi keselim arkadaşlar. Kısa devre yaptırmayalım adaptörümüze. Daralabilen bu plastikler kullanacağım arkadaşlar. İzolasyon olarak. Beyaz kablomuz eksimiz de arkadaşlar. Lehimleyeceğim aynı zamanda. Hatta üstlerine şundan da geçirsek faydalı olacak. Bağlantıyı tamamen yapmadan önce bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Hatta bir parça daha mı çıkarsak arkadaşlar? İzolasyonu iyi yapmak istiyorum. Ee, ve e, uzun süreli kullanacağım bir ürün olacağı için tabii siz, size kalmış orası. Birazdan adım adım sizlere göstereceğim dostlar. Dostlar tekrardan e, bağlantıyı sizlere gösteriyorum. Göstermemin sebebi bu plastikleri değiştirdik. Daha uzunlarını kullanmak istiyorum. Bir de artı pardon yine hata yaptık. Aslında bunun için açmıştım. Şu anda ba- enerji bağlantısı yok arkadaşlar. Enerji bağlantısı varken böyle bir işlem yaparsanız kısa devre yaptırırsınız adaptörünüze. Buna dikkat edin. Enerji bağlantısı yok dememdeki e, prizi şu an kapatmışım. Enerji yok prizi arkadaşlar. O yüzden dolayı rahatlıkla uçları birbirine temas ettirebiliyorum. Sizler böyle bir işlem yapmayın sakın. Aksi takdirde adaptörünüze veda edersiniz. Arkadaşlar şimdi siyahımız eksiydi bizim. Siyahımızın bağlantısını ilk başta lehimlemeden önce elle yapacağım arkadaşlar.
Yeşilimiz arkadaşlar artıydı. Kabloların uçlarını eşit bir şekilde ayarlamak istiyorum. İzolasyon yaparken sorun yaşamak istemiyorum arkadaşlar. Ve tekrardan artıyı gri arkadaşlar. Yeşilimiz artıydı, grimiz artıydı, beyazımız eksi, siyahımız eksi arkadaşlar. Bu kurala uymak zorundasınız. Eksi artı olayına. Aksi takdirde e, ürüne zarar verebilirsiniz arkadaşlar. Şu el, e, makineniz arkadaşlar. Şimdi kabloların fazla uçlarından kurtulup lehimleme işlemine geçeceğim arkadaşlar. Evet, bu kadar yeter. Şimdi lehimlememizi yapacağız dostlarım. Lehimleme işlemi. Sizler lehim kullanmadan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Önemli değil. Önemli olan izolasyonu iyi yapmanız ve bağlantıları doğru yapmanız. Ama ben lehimleme kullanacağım dediğim gibi elimin altında lehim makinesi olduğu için yani normal bir izolasyon bantı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan işinizin görülmesi. Burada tabii ki elinizin altında bu malzeme varsa daha profesyonel de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapacağım arkadaşlar ve bu şekilde sizlere gösteriyorum. Dediğim gibi izolasyon bantı kullanarak da e, kabloların uçlarını birbirine sağlam bir şekilde sararak da bu işlemi yapabilirsiniz. Yani illa lehim makinesinin ile yapmak zorunda değilsiniz dostlarım. Umarım kameranın açısından çıkmıyorum. Sizlere göstermek, detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. İşte arkadaşlar daralabilen plastiklerimizi şöyle ürünün üstüne geçiriyorum ki ateşle ısıtma işlemine geçmeden önce şuradaki telimin fazlasını alıyorum arkadaşlar. Çünkü bu, hatta şöyle ucundan keseyim, temas olmasın. Bu da bu şekilde kalsın. Bu arkadaşlar bu bağımsız teldir. Buna hiçbir işimiz yok. Artı eksimizi aldık. Şimdi ısıtma işlemine geçiyorum çakmakla arkadaşlar. İzolasyon işlemini yapmak için. Dediğim gibi arkadaşlar sizler bir bant, izolasyon bantı kullanabilirsiniz. Elektrik bantı veyahut da ne bileyim para bandı diye adlandırdığımız bantlar da kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Koli bandı olabilir, fark etmez. Önemli olan arkadaşlar eksi artının birbirine temas etmesini önlemek. Kısa devre yaptırmayı önlemek. İzolasyon yaptırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra ikinci, bu arada arkadaşlar bunu kısa mı kestik acaba ya? Şu son parçayı galiba bunu kısa kesmişiz. Evet, kısa kesmişiz. Buna bir, bir çözüm bulmamız lazım arkadaşlar. Çözüm de ne olacak? Kabloyu içine hapsetmeye çalışacağız. Arkadaşlar bu arada bu kablo kafanızı karıştırmasın. Bu boştadır ve ucunu kestik. Hiçbir yerle teması yok. Asıl enerji sağlayan kablolarımızın bağlantısını yaptık. Arkadaşlar bunu kısa kestiğimiz için şu şekil tekrar içine yerleştireceğim. Ki sağlam olsun ürünümüz. Çünkü hareket halinde olacağı için iki günde yırtılıp bozulmasını istemiyorum. Bu kadar yeterli. Tekrar ısıtıyorum arkadaşlar. Şimdi ürünümüzün testine geçeceğiz dostlarım. Soğumasını bekliyorum arkadaşlar. Ve bu arada teste geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım doğru bağlantı uçlarını ayarlamış mıyız? Tekrar D C voltaja getiriyorum multimetremin. Enerji veriyorum adaptöre. Yanlış bağladım bu arada. Normalde bu eksi olması lazım. Bilerek bağladım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanlışlığım görülüyor şu an ekranda. Şimdi doğru bir şekilde bağlıyorum. beş volt D C voltajımız, yani eksimiz bu taraf, artımız bu taraf. Düzgün bir şekilde bağlantılarımızı yapmışız. Şimdi arkadaşlar ürünün testine tekrar geçiyoruz. Yapmış olduğumuz işlemde ne kadar başarılı olmuşuz hep birlikte göreceğiz. Dostlarım, sizin de elinizdeki ürün bu veya farklı marka olabilir. Böyle bir bağlantı yeri varsa zaten, e, bu işlemle rahatlıkla ürününüzü elektrikle kullanabilirsiniz. Yani beş volt bir amperle kullanabilirsiniz. Böyle bir bağlantı noktası yoksa bunu da belirteyim. E, ya ürünün içini açacaksınız veyahut arkadaşlar şuradaki kutuplardan şöyle göstermek istiyorum. Şu arkadaşlar Şu bizim e, eksimiz, şu bizim artımız arkadaşlar. Artıyı eksiği buraya bağlarsanız aynı işlemi yapabilirsiniz. Eğer böyle bir soketiniz yoksa veyahut da böyle bir soketiniz varsa dahi şöyle bir ucu yapamıyorsanız az önce göstermiş olduğum artı eksi adaptörün girişinden tespit edip artı eksiniz arkadaşlar yapacağınız işlem beş volt bir amper için söylüyorum. Arkadaşlar bu sizin şu uç artı, şu yaylı uç eksi arkadaşlar. Eksi artıyı e, yaptığınız zaman rahatlıkla e, bu ürünü beş volt bir amperle kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi soketiniz varsa az önce yapmış olduğum işlem gibi e, soketiniz varsa ve adaptörünüz varsa ve burada çıkışı varsa, bu çıkış fabrika çıkışlı bu arada, şu çıkış için söylüyorum. Burada da zaten belirtmiş. Şöyle ürün üstünde göstereyim sizlere dostlarım. E, şöyle işaretlemiş aslında üretici firma. Ama bunun adaptörünü vermiyorlar sizler satın alırken. Tabii ki bunun adaptörünü piyasada bulmak da zor. Şu e, uçlu adaptör piyasada bulmak ben denk gelmedim. Varsa bulanlar yorumlara yazabilirler. Ancak kendiniz böyle üretebilirsiniz. Arkadaşlar burada belirtmiş D C altı volt sekiz yüz miliamperle çalışabilir. Bizler beş volt bir amper veririz arkadaşlar. Şimdi sizlerin huzurunda montajını yapıp çalıştıracağım. Bakalım işlemimiz nasıl olmuş. Şöyle zoom'dan çıkıyoruz dostlarım. Takıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, kumaşımız nereye gitti? Şöyle enerji veriyoruz arkadaşlar. Enerji verdikten sonra şöyle makinamızın ağzını açıyoruz. Kumaşı buradan iteliyorduk galiba. Evet arkadaşlar. Şimdi çalıştırıyorum. Çalıştırma tuşuna bakıyorum. Basıyorum daha doğrusu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ürünümüzü şarjlı ya daha doğrusu pillerden kurtardık. Ürünümüzü elektrikle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle hatta göstereyim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Takıyorum. beş volt bir amper, iki amper fark etmez. Gayet düzgün bir şekilde makinamız sorunsuz çalışıyor. altı volt aslında istiyor bu makine. Bizler beş volt verdik arkadaşlar. beş volt da fena değil yani. Gayet performanslı bir şekilde çalışıyor. Sorunsuz çalışıyor. Problem yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dikişini çok güzel yapıyor. Yani sürekli pil tak, pil değiştir, pilleri çöpe atmaktan kurtardı bizi makine. Bu adaptör, bu işlem sayesinde. Evet dostlarım, umarım yararlı faydalı video olmuştur. Bu videolar gerçekten sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan, videolarımdan desteklerinizi esirgemeyin. Çünkü burada bir emek var. Bu emeğin karşılığı olarak sizin beğeniniz, yorumlamanız, fikir ve görüşlerinizi yazmanız, abone olmanız, bildirim butonunuzu açmanız. Lütfen arkadaşlar videolarımdan, kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Bildirim butonunuzu açın, abone olun. Fikir ve görüşleriniz varsa yazın. Yoksa bir nokta bir kalp bırakın ki bu videolarımız çöplükte yok olmasın. Daha fazla insan erişsin. Amacımız nedir? Bilgiyi paylaşmak. Bilgiyi paylaşıldıkça değerli ve kıymetlidir. Lütfen siz de fikir ve görüşlerinizi varsa yorumlara yazın. Yoksa daha bir kalp bir nokta bırakırsanız bizi mutlu edersiniz. Abone olup bildirim butonunuzu açmanız, sosyal ağlarınızda tabii ki WhatsApp e, gruplarınızda, farklı sosyal medya gruplarınızda paylaşırsanız mutlu oluruz. Çünkü amacımız gerçekten faydalı bir şeyler paylaşmak ve bu faydalı bir şeylerin paylaşılması için, bu videoların paylaşılması için sizlerin desteği çok önemli. Bu videolar sizler sayesinde varlığını sürdürüyor. Lütfen videolarımdan, kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin değerli dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olup bildirim butonunuzu açmayı unutmayın lütfen.